Endişelenme dostum.
Selamlar arkadaşlar.
Ben seni korurum.
Evet. ADC hıyarlı turşu, hıyar turşusu pardon. Biliyorsunuz daha önceki videolardan.
Savaştan nefret ediyorum.
Lolita çok sevdiğim bir kahraman benim. Hani kalkanından W'sundan dolayı çok seviyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Bir de ultisini tabii ki şeyle fiskeyle, hani sıçrayla kullandığınız zaman da çok güzel bir kombosu vesaire oluyor. Burada gösteriyorum şu anda.
Emek olmadan yemek olmaz.
Okey.
Ne?
Tamam, onu aldık. Çok güzel. Bir şekilde buna devam edeceğim.
Endişelenme dostum.
Ve bırakıyorum.
Ben seni korurum.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Eyvallah. Şimdi şöyle, son vuruşları ADC'nize bırakmanız lazım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Onun için onun pasifi bittikten sonra Nana'nın çok az bir canı oluyor. Onu da son vuruş olarak bırakmam lazımdı.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Evet. Kalkanı da bastım. Hiçbir şekilde canı gitmedi. Bizim Kerini. Gördüğünüz gibi. Şu an şurada duruyorum. Diğer videolarımdan zaten bilirsiniz.
Savaştan nefret ediyorum.
Sürekli çalılarda durmanız lazım. Çünkü gank atabilirler. Mid'den gank gelebilir. Daha sonrasında işte ormancı gank atabilir vesaire. Hani bunların olmaması için. Bu arada ben hangi itemi alıyorum? Niye böyle bir şey? Bir dakika, karşıda kim var? Mia var. Mia da varsa ve kasmışsa önce bir Ayaz'la devam edeceğim. Tamam, ben de base atayım.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Mia mid de oynuyor. Karşımızda oynamıyor ama yani bu kasmayacağı anlamına gelmez. Şu anda asiste bile olsa kasabilir. Şu an 0-0-3 gidiyor. Yani bayağı da iyi oynuyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki yani benim elimden gelen
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
kalkanı bastım.
Kafalara dikkat!
Evet, ultim bozdu. Okey, o da olabilir.
Savaştan nefret ediyorum.
Okey. Geri çık.
Geri çekil.
Çok zorlamaya gerek yok.
Geri çekil.
Emek olmadan yemek olmaz.
Orada kalkanı da bastım. Her ihtimale karşı.
Kana susamış.
Evet. Bunun pasifi de var. Okey. Tavşanı ben yedim.
2'de 2.
Tavşanı ben yemeseydim alamazlardı.
Kuleniz yıkıldı.
Şu an bize gelme ihtimali var. Ama gelmiyor tabii ki. Çünkü bizim eleman bayağı bir kastı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tamam, şu an çıktım. Geri girdim.
Durdurulamıyor.
Yani böyle sırayla tanklama gibi bir şey oldu yani. Geri çıkmasını istiyorum.
Geri çekil.
Çünkü şu an karşıda 1, 2, 3, 3 tane AD var.
Takımın bir kule yıktı.
Onun için ben hangi ayakkabıyı alacağım derseniz bu ayakkabıyı öncelikle ben bir alayım.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Daha sonrasında Ayaz'a devam ederiz. Onun dışında şimdi geri aşağıda ben bir mide uğrayacağım.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Şöyle bir mide bir gideyim. Orada ne oluyor ne bitiyor.
Savaştan nefret ediyorum.
Evet, midi bırakıyorum. Bizim çocuk öldü.
Buraya kadar. Düşman kayıp. Özür dilerim.
Emek olmadan yemek olmaz.
Seri katil.
Okey.
Kafalara dikkat! Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Kuleniz yıkıldı.
Ölmeyeceğim.
Düşman katledildi.
Öldürttürdüm sonunda.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani sonuna kadar bu şekilde hem kalkanımı bastım hem o daha sonrasında ortadaki skillimin avantajını sağladım kendime, düz vuruşları engelliyor bildiğiniz kadarıyla.
Düşman katledildi.
Şimdi
Arkadaşın katledildi.
şu arkadaşlara bir gözükelim. Neredesin? Gitti mi? Gitmiş. Yürüyerek gitmiş. Okey.
Takımın kaplumbağayı katletti.
O zaman diğer arkadaşlara yardımcı olalım.
Savaştan nefret ediyorum.
Okey.
Durdurulamıyor. Kuleniz saldırı altında. Bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Şuraya gelmesi lazım bizim Kerry'nin.
Endişelenme dostum.
Yoksa sıkıntı yaşayacağız.
Ben seni korurum.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Evet. Neyse ki stunladım.
Savaştan nefret ediyorum.
Yoksa Mia kasmıştı ve orayı da alabilirdi yani. Büyük bir ihtimalle. Şimdi hemen aşağı değil, Hanzo'yu kurtarmaya gidiyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Ezip geçti.
Kafalara dikkat!
Seri katil.
Okey. Evet. Buraya bir ışından geldi. Ah be.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ne yapıyorsun?
Düşman katledildi.
İnanılmaz. Hayır hayır, ölme. Şunu susturdum.
Takım arkadaşın katledildi.
Kafalara dikkat!
Neyse, onun pasifi varmış.
Düşman katledildi.
Onun dışında hemen Helcurt'a gidiyorum. Buraya toplanması lazım.
Kuleniz saldırı altında.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Düşman katledildi. Kana susamış.
O kalkanı atmasaydım şu an yarıya inmişti canlarımız. Helcurt'un.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi bizim çocuk çıkacak, yine çıkacak buradan.
Düşman katledildi.
Ben seni korurum.
Çıktı.
Buraya kadar.
Okey.
Dünya ne kadar kötü bir yer.
Yani orada elimden gelen tanklığı yaptım ama
Katil. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
emin olun
Takımın bir kule yıktı.
ölmem işe yaradı. Zaten şu dakikaya kadar bir tank ölmemişse yani daha ne olsun yani, ne işe yarasın ki? Ölecek tabii ki arada bir. O kadar da değil.
Buraya kadar.
Bu arada bu yazıları silmeyeceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Yani oyunla ilgili anlatmam gereken işte böyle bazı şeyler var ama bunları anlatamıyorum.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Sadece görmeniz lazım. Böyle insanlar işte hani psikolojisi bozuk insanlar var maalesef.
Bir düşmanı katlettin.
Kusura bakma.
Geri çekil. Katledildi.
Kafalara dikkat! Savaştan nefret ediyorum.
Okey.
Düşman katledildi.
Yani orada ölmem en azından bize 2'de 2 attırdı şeye.
2'de 2.
Hayır hayır, ölme. Ölme sakın. Ölmezsin. Öldürtme onu. Oh tamam, güzel.
Düşman katledildi.
Harikasın. Bizim çocuk ölmedi. Lord girmiş. Lord.
Emek olmadan yemek olmaz.
Şuradan hemen şunu da alayım. Lord'a gidiyorum hemen yardıma. Onun dışında inşallah alırlar bizimkiler. Gerçi carry varsa her türlü aldık demektir.
Geri çekil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Seri katil. 2'de 2.
Okey. Şunu da ben yiyeyim. Ha gayret alırız. Lan niye gitmiyor? Ya, telefon ekranı çok büyük olduğundan dolayı parmağım kayıyor artık.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Hayır hayır hayır, sen girme, tanklama, dur.
Ezip geçti. 2'de 2.
Okey, sırayla tankladık aldık.
Rakip katledildi.
Bir sıkıntımız yok şu anda.
Emek olmadan yemek olmaz.
Onun dışında şunu değil de şuradan bir antik falan mı çıksam?
Takımın bir kule yıktı.
Savaştan nefret ediyorum.
Ah be.
Efsanevi.
Neyse şurayı hemen alalım. Kuleye vuruyorum şu anda.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Şuna da vurdum.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Kafalara dikkat!
Savaştan nefret ediyorum.
Evet, beni kalkan kurtaracak.
Dünya ne kadar kötü bir yer.
Şuradaki elemanı kurtarmam lazım.
Buraya kadar.
Neyse, o öldü artık, kurtulamazdı. Hayır.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben de öldüm.
Katledildin.
Biraz saptık gibi ama olsun yani. En azından video biraz uzun sürer. Şimdi karşı tarafta evet Mia kastı.
Efsanevi.
Onun dışında herkes kasmış ya.
2'de 2.
Sıkıntı yok. Tamam, kassınlar.
3'te 3. Takım arkadaşın katledildi.
Ha gayret.
Manyak!
Manyak ve vahşi attı bizim kere.
Vahşi!
Helal olsun.
Rakip katledildi.
<laughs>
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Allah helal olsun. Yani ne diyeyim. Bu oyun videoda.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Toplan!
Emek olmadan yemek olmaz.
<laughs> Bizim keri 2 gündür aşağı yukarı giremiyoruz keriyle beraber. Şeylerimiz, zamanlamamız yetmiyor. İşte bazen o geç geliyor, bazen erken geliyor, benim işim çıkıyor vesaire derken bugün de dedi yargı günü dedi oyun başlamadan önce ve dediğini de yaptı gerçekten de.
Düşman katledildi.
Şu Lord'u almak lazım.
Lord'a saldır. Lord'a saldır. Geri çekil.
Savaştan nefret ediyorum. Endişelenme dostum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben seni korurum.
Ha gayret, aldık sayılır. Okey.
Takımın lordu katletti.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Düşman katledildi.
Kafalara dikkat!
Ah be, erken patlatayım dedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Kerry'nin önüne geçmem lazımdı.
Dünya ne kadar kötü bir yer.
Yoksa Kerry'i atacaktı.
Seri katile bağladı. Katledildi. Buraya kadar.
Olsun o kadar da ya. Sıkıntı değil. Şu an çok iyiyiz yine de. Bizim Alfa biraz sıkıntılı. Arkadaşımız bize beraber oynasa belki orayı şu anda çoktan almıştık. Hani Hanzo bile Lord'a gelmek istemedi. Hani Lord'u biz aldık Kerry ile beraber. Onun dışında Yin iyi oynuyor. Bir de bizim Kerry iyi oynuyor şimdilik. Hanzo biraz pasif oynuyor. Alfa pasif oynuyor. Orman dönmeye çalışıyor. Yani ne diyeyim, anlam veremedim.
Bir kule yıktı.
Böyle bir takımla birlikteyim şu anda. Bir tane de kıyamet kanatları alacağım.
Savaştan nefret ediyorum.
Kıyamet kanatları güzel gider bu takıma.
Düşman katledildi.
Evet, saldır abi. Saldır da bitirelim artık.
Emek olmadan yemek olmaz.
Düşman katledildi.
Okey.
Takım arkadaşın katledildi.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Kalkanı bastım.
Düşman katledildi.
Kerry'i kurtardım.
Bir düşmanı katletti.
<laughs> Vallahi güzel oynadım orayı anlık. Kalkan bastım. Şu an tanklıyorum. Ölümsüzlüğüm de var. Hiç sıkıntı değil.
Dünya ne kadar kötü bir yer.
Abi Lord'u almamız lazım şu an.
Lord'a saldır.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Oyun bayağı bir çekişmeli gidiyor şu anda. Ne olacağı belli değil. Ya aslında kanat yerine şunu alsam daha mantıklı gibi geldi. Çünkü artık
Düşman katledildi.
Kafalara dikkat!
ah be kaçtı.
Emek olmadan yemek olmaz.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ha gayret.
Geri çekil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, bu aldığımız herhalde 3 ya da 4. Lord olması lazım. Yani artık
Savaştan nefret ediyorum.
bir şekilde burayı almamız lazım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Seri katil.
Evet, şu gardiyan miğferi beni
Lordu katletti.
Endişelenme dostum.
tutar birkaç saniyeliğine.
Ben seni korurum.
Şimdi
Düşman katledildi.
evet, çok güzel oldu bu.
Kafalara dikkat!
2'de 2. Düşman katledildi.
Abi aşağı hemen geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
O nasıl iş lan?
3'te 3.
Ya bizim Kerry var ya, mahvediyor, yok ediyor şu anda ya.
Geri çekil.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Kardeşim eline sağlık Kerry. Yani sayende aldık yani. Ve Yin de bu arada. Yin'in de eline sağlık. Helal olsun çocuklar.
Zafer.
Yani en azından hakkını verdik yani oyunun. Helal olsun. Hepsine atacağım ya beğeni. Ne olursa olsun. İyi takımdı. Yani güzel oynadık. Karşıya da atıyorum. Onlar da iyi çabaladı. İyi dayandı. Öncelikle Kerry'e tabii ki teşekkür ediyorum buradan. Daha sonrasında bu tarz videoların devamı gelecek. İleride dereceli gireceğim. Son bir hafta kaldı işte sezonun bitimine. Birkaç gün kala işte dereceli de arkadaşlarla beraber böyle bu şekilde kasacağız. Bakalım nereye kadar çıkacağız, hangi lige kadar çıkacağız. Uzun zamandır zaten oyunu oynamamıştım. Ve YouTube kanalımda uzun zamandır askıdaydı. Yani şöyle uzun zamandır video da atmıyordum. Daha yeni yeni başladım. Bana tabii ki katkıda bulunmak isterseniz abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Hani sizden ricam budur. Yani başka bir şey istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.